Bugün sizlerle birlikte Strongman Punch Simulator oynayacağız. Ee, umarım adını doğru söyleyebilirim. Hiçbir zaman doğru söyleyemiyorum çünkü adını. Ee, arkadaşlar bu oyunun amacı e, duvarlara böyle punch yapmak ama galiba oyunu bitirdim. Yani oyunu bitirmeme bayağı fazla var ama yani biraz ikinci adalarda falan çok güçlüyüm. Ee, sözümü unuttum. Büyük bir ihtimalle buraya keseceğim ama neyse. Ee, şey gideceğim burada iki çarpı yapacağım çünkü e, hiç gelişemiyorum, bayağı zor. Yani bu videoda Robux harcıyoruz. Evet. dört Robux. Al al. Şimdi bak. Bunun yerine gidip bir şey alabilirim. O yüzden almama hiç gerek yok, biliyor musunuz? Bir sonraki videoda bunu beş katı yapacağım. Size söz veriyorum. Bu videoya iki like gelirse Robux alacağım ve beş x yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş öyle gideceğim ve beş x yapacağım. Daha mantıklı bence. Neyse başlayalım. En son hangi adada kalmıştım? Çok donuyor. En son bu adada kalmıştım. Ee, bu ada bayağı zor. Dur bir dakika. Harita yüklenmeden buraya geçersem içine geçerim. Tüh be. Yemedi. Aga be. Şimdi. Auram çok fazla ama ya. O. Abi dokundum. Dokundum. Çok kasiyonu fark ettim. Dokundum abi ya. Dokundum. Dokundum ya. Lan neden böyle bir efekt var? Trilyon veriyor. Neden? Bir sonraki videoya e, bu videoya iki like gelirse bir sonraki videoda beş yapacağım. En az bir dört yüz Robux yatırırım ve bir, iki, üç, dört, beş gider. Yani daha mantıklı. Ee, yanlışlıkla birini öldürmüş olabilirim. Bunu saymayalım lütfen. E, bu olmadı. Şimdi böyle bir petim var. Benim neden böyle bir petim? Şu an oyunu hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Gıdım hatırlamıyorum şu an. Sadece duvarları vurup yıktığımız bir oyun var. Pet hangi petti? Güzel mi lan bu pet? Aa, yedirebiliyorum beslemek için. Dur bir dakika. Bende e, bir milyar on sekiz milyon varsa burada bir milyar dokuz milyon ge- var gerek varsa.
Neden böyle bir şey var? Ee, oyun çöktü. Evet, oyun gitti. Oyunun beyni yok hocam. Hocam oyunun bekle be- oyunun beyni yok. Şimdi deneyeceğim. He? Dur bir dakika. Tüm beynim burada. He, anladım, tamam. Ee, altı rakamını meğersem dokuza çevirmem lazım. Benim beynim yetmiyordu lan buna. Ve evet, oldu. Wow. iki saattir uğraştığım şeyi çözmüşümdür o sırada ben. Finally. Ha ha hare. He, sonunda. Hareket edemedim ya. Bana kocaman bir küp verir misin lütfen? Oyuncuk. Oyun. Oyuncak. Oyun. Oyuncuk. Oyunum benim. Senin oyununu ama yani senin ta oyununu. Neyse. Böyle bir şey olmamış gibi davranalım. Ee, devam ki. Ateş neden püskürtüyorum ben? Ben ejderha mıyım? Bra. Arkadaşlar, ben Ahmet Ejderhası, bu videoya like atmayanlara alev saçarım. Ah! Oyunumun kasma nedeni buymuş. Ben burada kaç F P S'im lan? Şu an bir, bir F P S. Hepsini kapatacağım. Oyunum rahatladı. Sıcak seyahat, diğer kahraman, gizli efsanevi. Ne diyor lan bu? Kıyafet böyle daha yakışıklı. Eee d d d d d d d d. Ne diyorum lan ben, neyse. Oh, oyunum yerine geldi biliyor musun? Galiba yine çöktü. Evet, diğer ada. Diğer ada için elli iki mi? Bura sonsuz boşluk denir. Bura bir sonsuz boşluk. Ben Backroom'a düştüm.
Ben neredeyim? Ben backroom'dayım harbi lan. Ben backroom'a düşmüşüm ya. Allah Allah. Gerçekten şu taraftan yol yok. Ben backroom'a düştüm Allah aşkına. Çık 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 çık. Dur bir dakika. Bir şey aklıma geldi. Burada neden kasmıyorum? Oh, rahatladım. Yey büyük. Lan bura çok az veriyor. Ne diyorsun? Hayır, kazık yedik. iki trilyon veriyor. Diğer dünyada da veriyor. Aha. Huf. Sen şaka mısın? Oradaki küpü alacağım. İnat ettim. Mission completed. Devam ki. Topla bakışma sahnem. Lan nasıl alamıyorum? Ben o kadar mı beceriksizim? Ya! Dokundum ama saydı, sıkıntı yok. Bak saymasaydı var ya çok büyük ödeşirdik biliyor musun? Bu oyuna sesleniyorum. Saymasaydı çok büyük ödeşiriz. Oyun bak seni senin oyununu banlardım, anlıyor musun beni? Şöyle kat kat ne katı lan, çat çat sana kafamla dalarım. Allah aşkına ya. Bekleyin bir şey yapacağım. Hemen geliyorum. Ee, gel. Başlattım ve bura neden kırıldı? Vay be. Beleş loot baldan tatlıdır. Kardeşim. E, tamam aldım. Ene bana ik. Oyunum neden bu kadar kasıyor? Ene veneno bana ik. Ene veneno bana ik. Ne güzel drift atıyordum. Şu duvar benim gıcık kaptı bana. Bana duvar gıcık kaptı neden dedim ben az önce. Allah Allah. <gasps> Bak alan yenile alan yenile alan yenilenseydi öyle o, o, oyunun yapımcısına gider bana atardım. Size doğru söylüyorum bu arada. Hiç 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 şakam yok. Oyuna giderdim ban atardım artık. Gıcık kapıyorum ya böyle oyunlardan. Oyununa ama yani. Wow. Ne oyunmuş be öf.
Yani bra. Whee! Ben hiç oyunla alakam bile yok. Ben sadece zıplama ve punch atma. Bu. Allah Allah. Allah. Arkadaşlar bu bu video bu kadar olsun. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ee, iki ikinci like iki like'tan sonra e, oyuna beş kez yapacağım. Ben adamı bakarak mı öldürdüm az önce yoksa bana mı öyle geldi?